Bismillahirrahmanirrahim. Kitap ve Sünnet Perspektifinde Kader kitabından devam ediyoruz. 7. Ve yine müttefekun aleyh bir hadiste Efendimiz Hz. Âdem ile Hz. Musa arasında cereyan eden bir konuşmayı bize şu şekilde nakleder. Nakledilen bu hadise kitabet meselesini izah etmesi bakımından mevzumuzla yakından alakalıdır. Hz. Âdem ile Hz. Musa aleyhimesselâm Efendilerimiz karşılaştılar. Yüz yüze geldiler. Bu karşılaşma misal âlemine ait bir tablodur. Hz. Musa aleyhisselam Hz. Adem'e dedi ki, sen bizim babamız Adem'sin. Bizi haybet ve hüsrana uğrattın, cennetten çıkmamıza sebep oldun. Bunun üzerine Hz. Âdem ona şu karşılığı verdi. Sen ki Musa'sın. Allah seni seçti, üstün kıldı ve sana Tevrat'ı verdi. Buna rağmen sen beni, ben yaratılmadan 40 sene evvel hakkımda verilmiş olan bir hükümden dolayı mı kınıyorsun? Allah Resulü sözünün burasında durdu ve 3 defa Âdem Musa'ya galebe çaldı buyurdu. Adem'in Musa'ya galebe çalması hususunu selef öteden beri bir hayli izah ve tefsire tabi tutmuşlardır. Söylenenlerin hülasası şudur. Hz. Âdem Musa'nın babası olduğu için galebe Hz. Adem'e verildi. Hz. Âdem ile Hz. Musa ayrı şeriatların sahibidir. Birine göre suç olan diğerine göre suç olmayabilir. Onun için Hz. Âdem galebe çalmıştır. Cennet teklif yeri değildir. Dünya ise teklif yeridir. Hz. Âdem cennette mükellef değildi. Halbuki Hz. Musa dünyaya ait bir prensiple konuştu. Onun için de Hz. Âdem galip kabul edildi. Hz. Âdem hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu anlatmak istedi ki doğrusu da budur. Onun için galip sayıldı. Bütün bu tevcihler mizan ve ölçüye gelir cinsten şeyler değildir. Ancak biz selefe olan saygımızdan dolayı bu sözlerin kritiğini yapmayacağız. Fakat Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek beyanlarındaki ince bir hikmete işaret etmeden de geçmeyeceğiz. Bir kere bu hadis bizlere kadere ait sırlı bir meseleyi anlatıyor. Her şeyin kitabeti daha o şeyler olmadan önce yapılmıştır. İkinci olarak Hz. Adem'in söyledikleriyle Hz. Musa'nın söylediklerinin bir mukayesesini yapıyor ve ardından da Hz. Adem'in galebesine işaret ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Âdem Musa'ya galebe çaldı derken Hz. Musa'nın düşüncesinin yanlış olduğunu söylemiş olmuyor. Belki Hz. Adem'in görüşünün daha şumullü olduğuna dikkati çekiyor. Kaderde iki yön vardır. Birincisi, her şeyin Cenab-ı Hak tarafından bilinip tespit edildiği, tayin ve takdirlerinin yapıldığı yöndür ki bu kaderin Cenab-ı Hakk'a bakan yönüdür. İkincisi ise insan iradesini ilgilendiren yöndür. İşte Hz.
Musa, Hazreti Adem'in cennetten çıkarılması hadisesini kaderin sadece insan iradesini ilgilendiren yönünü esas alarak değerlendirmiş ve söylediklerini bu açıdan söylemişti. Halbuki Hazreti Adem meseleye hem Cenab-ı Hakk'ın tespit ve takdiri açısından hem de kulun iradesi açısından bakmış ve bir yönüyle makamı ceme göre konuşmuştu. Meseleye böyle bakması sebebiyle de bu mevzuda Hazreti Adem Hazreti Musa'ya üstün gelmişti. İnsan iradesi harici vücudu olmamasına rağmen Cenab-ı Hakk'ın yaratmasına bir şart olması dolayısıyla işlenen hatalara mercidir. مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَاتٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. Sana isabet eden bütün hayırlar Allah'tan, bütün şerler ise senin nefsindendir ayeti bize bu ölçüyü veriyor. Fakat meselenin diğer tarafında da meşiyet-i ilahiye vardır. İnsan Allah'ın dilediğinden başka hiçbir şey dileyemez. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ. Siz ancak Allah'ın dilediğini dileyebilirsiniz ayeti de bize bu dersi vermektedir. Allah öyle bir hakim mutlaktır ki bütün iradeleri ters yüz eder ve kendi vereceği hükmü verir. Sizin irade dediğiniz şey bir kaşık sudan ibarettir ki ancak ummana katıldığı zaman neye yaradığı ortaya çıkar. Zatında o bir hiçtir. Ama Allah Celle Celaluhu cihanı bu hiç üzerine kurmuştur. O zaman da bu hiç olan irade cihan kadar bir kıymet kazanmıştır. Kader meselesine böyle ihatalı bakmak gerekir. Bu bakış cem makamını temsil eden bir bakış keyfiyetidir. Şu ayetler bu davayı tenvir eder mahiyettedir.
كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Hayır, şüphesiz bu Kur'an bir öğüttür. Dileyen kimse öğüt alır, Allah dilemeksizin öğüt alamazlar. O, kendisinden korkulmaya daha layıktır ve bağışlamaya da daha ehildir. İmam Gazali, ben yapmıyorum fakat diliyorum diyenlere şu cevabı verir. Peki dilemeyi veren kim?
Biz mükellefiz, iş yapıyor gibiyiz. Fakat bu mükellefiyetimizin sınırını ancak bize bu mükellefiyeti veren Allah bilir. O bize hayır ve şerre medar olabilecek bir şey vermiş ama bu şey yüz müdür, astar mıdır belli değil. Fakat görülüyor ki bu şey üzerinde göz kamaştırıcı atlaslar dokunuyor. Ve bu şeye sahip olana krallık taçları takılıyor. Evet, bu şey bir yönüyle hiçbir şey, bir yönüyle de çok şey. Böyle düşünmek düşüncede cemi gereğidir, cemin gereğidir. Meseleyi her iki yönüyle de ele alan kader mevzunu cem etmiştir. Meseleyi bu şekliyle ele almayanlar ise ya cebri ya da mutezili olmuştur. Sebkat etmiş bir kitap vardır. Keyfiyeti bizce meçhul olan bu kitabın yanında bir de yine keyfiyeti bizce meçhul boynumuza takılmış bir kitap daha vardır. Hayrı da şerri de yaratan Allah'tır. Fakat onun hayra rızası var, şerre rızası yoktur. Şerri isteyen insandır. Allah insanın şer işlemesini istemez. Fakat insan şerri isteyince o da yaratır. 8. İsterseniz şimdi de bu hususu müşahhaslaştıracak bazı misaller arz edelim. İnnekum ve ma ta'buduna min dunillahi hasabu cehennem entum leha varidun. Siz ve Allah'tan başka taptıklarınız cehennemin yakıtısınız. Oraya gireceksiniz. Bu ayet nazil olunca müşriklerin beyni döndü. Çünkü ayet onlara hitaben şöyle diyordu: Siz ve ululadığınız bütün putlarınız, muvaffakiyetler isnat ettiğiniz ve böylece şımartıp şişirdiğiniz ne kadar toteminiz varsa hepsi cehennem yakıtından başka bir şey değildir. Bu ifadeler doğrudan doğruya müşriklerin Kabe'yi dolduran 360 putunu birden hedef alıyordu. Oysa ki bu putlar onların şeref ve namuslarıydı. Kur'an onları cehennem ateşiyle tehdit ediyordu. Suskun davranamazlardı. Muhakkak bu tehdide ve meydan okumaya karşı bir şeyler demeleri gerekiyordu. Fakat çaresiz idiler. Çünkü kendilerinde Kur'an'a cevap verecek güç bulamıyorlardı. Daha sonra akıllarına İbn Zibera geldi. İkna gücü çok kuvvetli olan bu kuru mantık insanını Allah Resulüne gönderdiler. Sıkı sıkı da tembih ettiler. Muhakkak onu susturmalısın, şeref ve namusumuz senin elinde dediler. Zavallı İbn Zibera aklınca mantık oyunu yapacaktı. Allah Resulüne hitaben sen putlarınız ve siz cehennemin yakıtısınız derken bütün putları mı kastettin diye sordu. Allah Resulü evet cevabını verdi. Bunun üzerine İbn Zibera sözüne şöyle devam etti. O zaman Hristiyanlar Hazreti İsa'ya, Yahudiler Hazreti Üzeyr'e Allah'ın oğlu diyor ve onlara mabut nazarıyla bakıyorlar. Ayrıca meleklere Allah'ın kızları diyenler var. Şimdi senin dediğine göre onlar da mı cehenneme gidecekler?
O aklınca Allah Resulü'nün ilzam edip susturmak istiyordu. Ancak ona cevap olarak derhal şu ayet nazil oldu. İnnellezîne sebekat lehum minnel husnâ ulâike anhâ meb'ûdûn. Yaptıklarına karşılık katımızdan kendileri için hüsna yani iyi şeyler yazılmış olanlar, işte onlar cehennemden uzak tutulanlardır. Eteklerini dünyanın tozuna toprağına bulaştırmamış o insanlar cehennemden uzaktırlar. Allah'a kulluktan göz açıp kapayınca kadar dahi gafil olmayan melekler cehennemden uzaktırlar. Evet, nevhai ilahi olarak Ruhullah unvanıyla dünyaya gelen, beşere hayat üfleyip ölü gönülleri dirilten Hz. Mesih ve Allah'ın yüce bir nebisi olan Hz. Üzeyir, ezel ebed arasındaki mesafe kadar cehennemden uzaktırlar. Onlar hakkında yanlış itikat ve yanlış düşüncelere sapanlar sadece kendi başlarını yiyeceklerdir. Çünkü nebiler ve melekler haklarında hüsna yani iyi akibet hükmü sebkat etmiş seçkinlerdir. Ve zaten meselenin bizim mevzumuzla alakalı yönü de ayetteki bu ifadedir. 9. Abdurrahman bin Avf anlatıyor. Bir defasında bayılmış ve kendimden geçmiştim. Birden vaziyet ve durumları dehşet veren iki şahıs yanımda görünüverdi. Elimden tutup beni bir tarafa doğru sürüklemeye başladılar. Beni nereye götürüyorsunuz diye sordum. Aziz ve emin olan zatın huzuruna götürüyoruz. Hesap vereceksin dediler. Onlar beni bu vaziyete götürürlerken birden karşıdan bir adam çıka geldi. Onlara beni kastederek bunu nereye götürüyorsunuz diye sordu. Ona da aynı cevabı vererek aziz ve emin olana götürüyoruz dediler. O, hayır onu götüremezsiniz. Çünkü o daha annesinin karnındayken hakkında hüsna sebkat etmiş bir kişidir. O aziz ve eminin huzuruna çıkarılmaz dedi. Bunun üzerine ayıldım. Efendimiz ileride tafsilatıyla izah etmeye çalışacağımız bir hadislerinde kulun cehenneme girmesine bir karış kalır fakat kitap sebkat ettiği için cennet ehlinin amelini işler ve cennete gider buyurarak Abdurrahman bin Avf'ın anlattığı hadiseye ışık tutar. Zaten Abdurrahman bin Avf cennetle müjdelenmiş 10 kişiden biriydi. Bizim burada üzerinde durduğumuz husus ise kitabın sebkat etmesi meselesidir. 10. Amir bin Sa'd, babası Sa'd bin Ebi Vakkas ile alakalı bir hadiseyi bize şöyle naklediyor. Babam Kufe sokaklarından birinden geçerken bir kısım insanların bir insanın başına toplanıp onu dinlediklerini görür. Merak edip yanlarına varır. Bakar ki adam durmadan Hazreti Ali'ye, Zübeyir bin Avvam'a ve Talha bin Ubeydullah'a radıyallahu anhum sövüp sayıyor.
Tabi yanındakiler de durmuş onu dinliyorlar. Babam adama sesini kesiyor musun yoksa beddua edeyim mi der. Adam küstahlaşır ve yoksa beni tehdit mi ediyorsun karşılığını verir. Babam canı çok sıkılmış olduğu halde oradan ayrılır. Sonra eve gelerek abdest alır ve 2 rekat namaz kılar. Namazdan sonra da ellerini kaldırır ve şöyle dua eder. Allah'ım, biraz evvel konuşan adamın sövüp saydığı bu insanlar eğer haklarında hüsna sebgat etmiş insanlarsa sen bir delil ve alamet göster. Ta ki böyle insanların aleyhine ulu orta konuşmalar olmasın. Diğerleri de bundan ibret alsın. Daha aradan 2 dakika geçmemişti ki nereden çıktığı bilinmeyen bir deve cemaate doğru ilerledi. Birden o konuşup duran adamın üzerine saldırdı. Duyanlar sadece acı bir feryat duyabildiler. Biraz sonra adam paramparça, cansız yerde yatıyordu. Herkes olup bitenlerin şokuyla "Ya Eba İshak, Ya Eba İshak" diyerek Hazreti Sad'ın evine koşmaya başladılar. O ise herhalde iyi mi ettim, kötü mü ettim diye düşünüyordu. Evet, onlar hakkında hüsna sebgat etmişti. Hazreti Ali hakkında Haydar-ı Kerrar, Şah-ı Merdan, Damad-ı Nebi denmiş ve hakkında güzel hüküm verilmişti. Hazreti Talha Uhud'da kırık koluyla Allah Resulü'nü müdafaa etmiş ve Allah Resulü'nün Talha'nın imdadına koşun iltifatına mazhar olmuştu. Hazreti Zübeyir, her nebinin bir havarisi vardır, benim havarim ise Zübeyir bin Avvam'dır denilerek Allah Resulü tarafından havariliği bütün cihana ilan edilen bir yiğitti. Ya bunlar hakkında duyduğu kötü sözlere dayanamayıp dua eden Sa'd bin Ebi Vakkas, o da Allah Resulü'nün dayısının oğluydu. Allah Resulü Uhud'da ona ok atmasını söylerken at, anam babam sana feda olsun demişti. Yaptığı her dua mutlaka kabul oluyordu. Onun için herkes Sa'd'ın bedduasından tir tir titrerdi. İşte bunların hepsi haklarında hüsna sebkat etmiş insanlardı. Yani kapıyı çalmadan rahmet kapısından içeriye girecek, ilahi iltifatın eteklerini öpecek, dudakları o bezim ile mütebessim cennete alınacaklardı. Hasılı insan ne yaparsa yapsın, daha önce kendisini için yazılandan öte bir şey yapamayacaktır. Ancak bu yazma onu yazmaya mecbur kılan bir harici zorlama olarak değerlendirilmemelidir. Yukarıda da ısrarla söylediğimiz gibi Cenab-ı Hak ezeli ilmiyle kulun ne yapacağını önceden bildiği için kader defterini ona göre yazmıştır.
Haklarında hüsna ve güzel netice hükmü verilenler için de durum daha farklı değildir. Allah Celle Celaluhu onların iradeleriyle yapacakları güzel ve iyi işleri bildiği için onlar hakkında böyle güzel bir neticeyi tayin ve takdir buyurmuştur. Çünkü O Allamul Guyub'dur. Bütün gizli aşikar her şeyi sadece O bilir. Hem de O varlık henüz yaratılmadan önce bilir ve bildiğini kader defterinde yazdıklarıyla gösterir. Sonra da kul teker teker Cenab-ı Hakk'ın bildiği üzere işleyeceklerini işler. Bunları da melekler amel defterlerine kaydederler. Her iki defterde birbirinin aynısı olarak tecelli eder. Cenab-ı Hak bizleri de haklarında hüsna sebkat etmiş kulların zümresine ilhak eylesin. Amin.